Merhaba, bu programa DÖNEMSONU İŞLEMLERİ ders kitabının 4. ünitesinde yer alan stoklara ilişkin DÖNEMSONU İŞLEMLERİ bölümüyle başlayacağız. Programda stoklar ve stok hareketlerini izlemede kullanılan yöntemler, stokları değerleme, maliyet temelli stok değerleme yöntemleri, stokların envanter işlemleri ve kayıtları başlıklarını ele alacağız. İşletmelerde elde edecekleri ticari satış hasılatla büyümeyi, pazarda önemli bir yere sahip olmayı, rekabette üstünlük sağlamayı ve işletmenin tüm giderlerini karşıladıktan sonra yeterli büyüklükte bir kar elde etmeyi amaçlamaktadır. Bu amaçlara ulaşmak işletmenin hayatta kalabilmesi ve sürdürülebilirliği için de önemlidir. Bu nedenle stokların her zaman doğru bilgi üretmesi işletmenin yönetilebilirliğini sağlayacaktır. Bu durum işletmelerin stokları daha detaylı bir şekilde kaydetmesine, kontrol etmesine ve değerlemesine neden olmuştur. Stoklar bir dönen varlık kalemidir ve bir işletmenin satmak, üretim kullanmak veya tüketmek amacıyla edindiği ilk madde ve malzeme yarı mamul, mamul ticari mallar ve canlı varlıklar stokları oluşturur. Bu varlıklardan ticari mallar dışında kalanlar üretim işletmelerinin mamullerin üretilmesinde kullanılmaktadır. Ticaret işletmelerinin temel faaliyet alanı ticari malların alınması ve satılmasıdır. Bu nedenle ticaret işletmelerinin sahip ve yöneticileri stoklara ilişkin alışlar, satışlar, mevcut malların maliyeti, satılan malların maliyeti, satışlara ve alışlara ilişkin iskontolar, iadeler, giderler ile bu temel faaliyetin sonucunda ortaya çıkan kar veya zarar hakkında detaylı bir şekilde bilgi sahibi olmak isterler. Yönetimin ihtiyaç duyduğu bilginin detayına ve işletmenin içinde bulunduğu sektörün özelliklerine bağlı olarak stoklara ilişkin bilginin üretilmesinde farklı muhasebe yöntemleri uygulanır. Bunlar aralıklı envanter yöntemi ve devamlı envanter yöntemi olarak sınıflandırılır. Aralıklı envanter sistemi dönem içinde sadece fiziki envanter sayımı sonucunda satılan stokların maliyetinin tespit edilebilmesine olanak sağlayan kayıtlama sistemidir. Akvaryumcular, benzin istasyonları, kum ocakları, keresteciler gibi işletmeler aralıklı envanter sistemini uygulayabilmektedir. Bu tür işletmelerde satın alınan ticari mallar maliyet değeriyle kayıt altına alınırken depolama sürecinde ne fiziksel olarak ne de muhasebe yönüyle ticari malların takibi söz konusu olmayabilmektedir. Devamlı envanter yöntemi aralıklı envanter yönteminin eksikliklerini gideren bir yöntemdir. İşletme devamlı envanter yönteminde dönemi içinde gerçekleştirilen tüm mal hareketlerini izleyebilir.
Ticari malların alışla ve satışla ilgili işlemlerin tamamı izlenebildiği için 153. ticari mallar hesabının borç kalanı depodaki malların maliyetini gösterir. Ayrıca ticari mal satışında hasılatın yanında satışın maliyetine ilişkin olarak 621. satılan ticari mallar maliyeti hesabı kayda alınır. Türk Ticaret Kanunu'nda stokların değerlemesi Türkiye muhasebe standartlarında yer alan ölçülerin uygulanması gerektiğini ifade etmektedir. Bu durumda stok kalemleri satın alma sırasında tarihi maliyet değeri üzerinden kayda alınmaktadır. Ancak varlığın tarihi maliyet üzerinden deftere kaydedilmesi sadece başlangıç noktasıdır. İşletmeler özellikle finansal tabloları raporlama gününde stoklarını gerçeğe uygun değerler üzerinden göstermesi gerekmektedir. Bu nedenle işletmeler raporlama gününde stoklarının maliyet değeri ile piyasa değerini karşılaştırarak gerçeğe uygun değerleri üzerinden finansal raporlarda gösterir. Ayrıca piyasada geçici dalgalanmalar veya aynı stoklar için farklı fiyatlar oluşabilir. Böyle bir durumda stokların piyasa değeriyle gösterilmesi yerine net gerçekleşilebilir değeriyle gösterilmesi yeğlenir. Türk Ticaret Kanunu ile Vergi Usul Kanunu arasında bir beklenti bakımından farklılık söz konusudur. Türk Ticaret Kanunu işletmenin finansal bilgilerinin işletme içi ve dışı bilgi kullanıcılarına katkı sağlaması beklentisi içindeyken, Vergi Usul Kanunu devletin talep ettiği vergi temelleri boyutundan yaklaşmaktadır. Türk Ticaret Kanunu muhasebeye destekleyici nitelikte finansal raporların gerçeğe uygun hazırlanmasını talep etmektedir. Ancak Vergi Usul Kanunu finansal tabloların gerçeğe uygun olmasından ziyade vergi kanunlarına uygun olmasına yönelik bilgi istemektedir. Ticaret işletmelerinin temel faaliyeti ticari malları satın almak ve satmaktır. Dönem içinde satamadığı mallarsa dönem sonunda deposunda kalır ve bu mallara dönem sonu stokları adı verilir. Dönem sonunda deposunda kalan stoklar yeni döneme devredilir ve bu stoklar yeni dönem için dönem başı stokları haline gelir. Dönem başı stokları ile dönem içi alışlar işletmenin satışa hazır mallarını oluşturur. Satın alınan ya da üretilen stokların maliyetine dönem başı stok maliyetlerinin eklenmesiyle satışa hazır malların maliyetine elde edilmektedir. Bu toplam maliyet bir maliyet akış varsayımı yardımıyla satılan malın maliyeti ve dönem sonu stokları arasında dağıtılır. İşletme yönetimi satın aldığı stoklardan hangilerini sattığını, hangilerinin ise deposunda olduğunu her zaman bilmek ister. Satın aldığı veya sattığı malların sadece satış tutarlarının fatura veya irsaliye yardımıyla bilinmesi yöneticilerin alacakları kararlarda tek başına anlamlı değildir.
Bunun yanında işletme yöneticileri malların fiziki takibini, dönem içi stok hareketini, satılan malları maliyetini, yönetimce belirlenen emniyet stoğuna yaklaşan stokları ve dönem sonundaki stok durumu hakkında bilgi üretilmesini beklemektedir. Stokların her istendiğinde fiziksel olarak kontrolünün yapılması ve mevcut stokların değerlerinin tespit edilmesi mümkündür. Ancak bu işlem işletme için hem pahalı hem de zaman kaybıdır. Böyle bir stok kontrolü mücevher, kürk mantolar, lüks otomobiller ve bazı mobilya satışı perakende işletmelerinde uygun olabilmektedir. Bu durum işletme yöneticilerinin stok yönetimine önem vermesini gerekli kılmıştır. Böylece stokların hem fiziki hem de maliyet takibini gerçekleştirmek amacıyla uygulanabilir, zaman tasarrufu sağlayan, maliyeti düşük, bilişim ve iletişim teknolojisine kolay uyum sağlayabilen stok yardımcı defterleri uygulama alanı bulmuştur. Stok yardımcı defterleri stok kartları olarak adlandırılmaktadır. Stok kartları işletmenin farklı birimlerinde farklı amaçlar için kullanılmaktadır. İşletmeler stok yönetimini faaliyet dönemi içinde gerçekleştirirken stok denetimini envanter aracılığıyla yerine getirmektedir. Bu nedenle özellikle envanter çıkarma sürecinde gerçekleştirilen stokların fiziki sayımı ve mülkiyeti dahilindeki stokları envanter gününde gerçeğe uygun değerlerini tespit ederek finansal raporlarında sunabilmek stok denetiminin görevidir. İşletmenin stok sayımına ilişkin yazılı kurallarının ve bir akış planının bulunması gerekmektedir. Stok sayımı sadece depolarındaki stokların sayılması anlamına gelmemektedir. Aynı zamanda satışın gerçekleştirildiği mağaza, şube, teşhir alanları, yoldaki mallarla konsinye malları da sayıma dahil edilmeli ve detaylı bir lokasyon planı oluşturulmalıdır. Ayrıca işletmenin sayım sırasında zaman planlamasını da çok iyi bir şekilde organize etmesi gerekmektedir. Böylece envanter işlemleri işletmenin satışlarına engel olmamalı, konusunda uzman bir ekip tarafından süratli bir şekilde yapılmalı, işletme yöneticilerinin ve yetkililerinin gözetiminde gerçekleştirilmeli ve işletme üst yönetiminin sayım sonucu etkileyecek müdahalelere meydan vermeyecek şekilde tarafsız bir sayım gerçekleştirilmelidir. Bu programda DÖNEMSONU İŞLEMLERİ ders kitabının 4. ünitesinde yer alan stoklara ilişkin DÖNEMSONU İŞLEMLERİ bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan stoklar ve stok hareketlerini izlemede kullanılan yöntemler, stokları değerleme, maliyet temelli stok değerleme yöntemleri, stokların envanter işlemleri ve kayıtları başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.